Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Aydın. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere LoL'de nasıl eğitim maçına girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım. Öncelikle oyunumuza girdik ve oynaya basıyoruz abi. Burada çok eskiye gitmeden yeni gelen bir sistem. Daha yeni gelmedi ama eski de sayılmaz. Şimdi arkadaşlar buraya geldik, buraya antrenman moduna girdikten sonra burada katıl var. Bu sol tarafta siz varsınız. Sağ tarafta da bot ekleyip bir kısmı var. Ne yazık ki bir tane bot ekleyebiliyorsunuz karşıya. Gönül isterdeki 5 6 5 5'e 5 bir şey yapalım. Alıştırma yapalım ama maalesef olmuyor. Şimdi buraya geldiniz. Burada başlangıç ve orta seviye, karşınızdaki düşmanın başlangıç ve orta seviye olduğunu öğreniyorsunuz, seçiyorsunuz. Burada orta seviye seçerseniz size daha zorlu bir rakip gelir. Eğer başlangıç seviyesi derseniz hero'nun daha kötü oynar. Öyle açıklayayım size. Ondan sonra geliyorsunuz buraya, hero'nuzu seçiyorsunuz. Burada sizde olan hero'lar veya bunlar oyunun kendi seçtiği hero'lar mı var onu bilmiyorum ama bir 15-20 tane hero var burada. Bunlardan birini seçiyorsunuz abi. Şimdi mesela ben neyi seçeyim biliyor musunuz arkadaşlar? Ben en güzel burada Vladimir'le oynarım. Vladimir zorlu bir hero. Buradan başlangıç değil orta seviye seçeceğim. Ve buradan başlatacaksınız abi. Buradan sonra geldiniz, aynı tıpkı normal maç gibi, kapalı maç gibi hero'nuzu seçiyorsunuz. Ben Yasuo seçeceğim. Yasuo'yla alıştırma yapacağım. Ondan sonra 10 saniye bekliyorsunuz. Buradan rünüzü falan da seçebilirsiniz. Ne kullanacaksınız. Aynı normal bir maça girer gibi. Alıştırmanızı gayet basit bir şekilde yapıyorsunuz. Ondan sonra giriyor. Aynı normal bir maç gibi. Arkadaşlar şimdi oyuna girdik. Aynı bildiğiniz market. Her şey aynı. Sadece bu sol tarafta size ekstradan size bir şey yapmışlar. Avantaj sağlamışlar. Burada altın ekleyebiliyorsun. Ondan sonra sen kendi seviye atlatabiliyorsun. Ki antrenman moduna hero'ya daha çok daha kolay alışabilirsin diye bunu yapmışlar. Buradan istediğiniz şekilde hero'nuza hop takılabiliyorsunuz. Hoş bulduk canım, teşekkür ederim. Buradan böyle istiyorsanız kuleleri açıp saldırıları kapatabiliyorsunuz. Buradan görünmezliği, kule hasarlarını görüp kapatabiliyorsunuz. 10 dakika ileriye sar, 10 dakika geriye sar var. Bayağı bir şey yapmışlar yani. İmlece ışından mesela bir sürü özellik var burada. Buradan da antrenmanınızı yaparsa. Genelde ADC'ye geliyor galiba hero'lar. Bakalım nereye gelecek bu. Aynen ADC'ye gelmiş. Yasuo ile artık hangi hero'ları istiyorsan alıştırmanızı yaparsınız. Arkadaşlar benim göstereceğim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hero'ya böyle antrenman modunda da böyle basitçe girebilirsiniz. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olursanız bana destek olabilirsiniz. Abone olmasanız da canınız sağ olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.